Orada bir şey var. İnsan değil.
Yatacak yer bulamadım demiyor da gamlı baykuş.
Sorun yok Aslancığım. Biz artık oda arkadaşınız. Rahat ol.
Ya kardeşim koridorda garip bir şey gördüm diyorum. O buraya geliyor.
Ne buraya geliyor aslancığım? Gulyabani mi?
Ya birader. Çekil abim. Neymiş o? Ben onun güzel bir kulağını çekeyim, bir daha gelemez. Çekil abicim. Çekil. Bismillah.
Boş boş bakacağınıza gelip yardım etsenize.
Kapıyı kıracak.
Şahin yardıma gel.
Atla.
Geldim birader.
Aslan sakın bırakma.
Aa,
Koy koy. Tut.
Yığın her şeyi.
çok güçlü.
Koy.
Aslan! Gördüğün şey ne?
Bilmiyorum ilk kapıyı.
Galiba işe yaradı.
İnşallah amin.
Sakın bırakmayın.
Durmuyor.
Günaydın arkadaşlar.
Sadi abi.
Sadi abi.
Sadi abi.
Evet, benim bildiniz.
Yardım beyler.
Çek. Abi dur dur bekle, şunları çekelim.
Oğlum bu kapı niye açılmıyor?
Abi bir saniye.
Dur abi dur.
Allah Allah.
Çocuklar, neden bunları kapının önüne yığdınız? He? Ne oluyor burada?
Abi gece bir şey kapıyı zorladı.
Ne diyorsunuz ya?
Çok güçlüydü.
Allah Allah. Başka?
Abi vallahi mekanik sesler çıkarıyordu.
Demeyin. Bir şey oldu mu?
Eğer Ranzayı kapının önüne çekmeseydik içeri girerdi.
Vay be. Siz neler atlatmışsınız ya.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Evet. Ben sizden dalga geçip dururum. Gece bütün kapıları zorlar. Kimseye uyku vermez. Değişik sesler çıkarır. Bir o yana bir bu yana gezer durur. Ne duygusu vardır ne korkusu. Nedir bu?
Nedir abi?
Aha kendisi de gelip durur. İşte Jeton Efendi. Hoş geldin. Korkma lan, bir şey yapmaz. <laughs> Bizim okul öğrencilerinin yaptığı temizlik robotu. Tabii çalışma aşamasını benden çok fikir aldılar da başarılı olamadılar. Yani iyi değil o kadar. O yüzden beraber devam ediyoruz. Yani velhasıl sizin kapıyı zorlayan arkadaş bu.
Bu mudur abi?
Budur.
Bravo Aslan.
Gece gördüğüm şey bu değildi.
Aynen. Eminim öyledir Aslan.
Hadi çocuklar, hadi derse geç kalıyorsunuz. Herkes hazırlansın. Hadi bakayım. Hadi tek tek bakacak. Çabuk.
Gece gördüğüm şey bu değildi.
Şişt, nereye gidiyorsun? Lan seni öyle korumadık. Bu tarafa gideceksin. Bak beni dinliyorum. Gel buraya. Gel dedim.
Üf, ne oluyor ya? Ya sabah sabah ne bu gürültü? Sesini kısar mısınız biraz? Hey!
Biz güne böyle başlıyoruz canım. Alışsanız iyi olur. Yıldız dansı.
Kalkın hadi tembel kuzular. Sesini kısın. Telefon. Efendim anne. Nasılsın? İyiyim iyiyim. Yurt rahat. Efendim baba. <laughs> Evet güzel uyudum. Yastığım pamuk.
Duvar boyasından örnek mi alayım? Baba bildiğim boya işte. Okula geç kalıyorum. Ben sizi sonra ararım. Öptüm.
Çok tatlı ya. Sabah raporu veriyor.
Bunun beslenme çantasıyla suluğu da vardır kesin.
Ya derdiniz ne sizin?
Ayça bir ses duyuyor musun?
Müzikten duyulmuyor kuzum.